Bir devletin adaleti kimden vergi aldığıyla, kimin yükünü hafiflettiğiyle ölçülür. Devlet gözünü alın terine değil, haksız kazanca dikmelidir. Mevcut iktisadi anlayışta ne yazık ki vergi devletin görünen tek gelir yolu haline gelmiştir. Türkiye ve ulaş, ulaşmayı hedeflediğimiz gelişmiş ülkelerde vergi düzeni kıyaslandığında şu cümleyle durumu özetlemek mümkündür. Gelişmiş ülkelerde kazanandan vergi alınırken Türkiye'de maalesef harcayandan vergi alınıyor. O E C D ortalamasında toplanan vergilerin yaklaşık yüzde altmış beşi kazanç üzerinden, yüzde otuz beşi harcama üzerindendir. Türkiye'de ise bu tablo tam tersidir. Vergi gelirlerinin yaklaşık yüzde altmış beş ve yetmişi K D V ve Ö T V gibi dolaylı vergilerden oluşmaktadır. Asgari ücretli bir vatandaşın süt al-, alırken ödediği vergi oranı ile bir holding patronunun ödediği vergi aynıdır. Aynıdır diyoruz. Ancak keşke aynı olsa, çünkü mevcut muhasebe sistemi içerisindeki uygulamalar ve kanunlardaki boşluklardan dolayı şirket patronu aldığı sütü şirketine fatura ettirerek o K D V'yi de ödemekten maalesef kaçınmaktadır.